Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ecrin YT'nin yanına gideceğiz. Bakın evi burada. Çok heyecanlıyım. Merhaba. Yazalım. Evet. Çok heyecanlıyım. Merhaba, selam diyor. <laughs> Çok güzel. Güzelmiş ya. Kim geldi? Bakın bakın ben gelmiyor olabiliyor da. Bak bak. Bak. Şu sesi kapatayım bir ya. Bakalım. Ya şu kalp çok eski şeylerden kalma bu arada. Keşke bende de olsa. Bende köpekli var. Herkes de alır. Ne olabilir? Başka ne yazabiliriz? Beni. Hemen ne? Ya Allah Allah nerede? Bulamadım. Yazayım şunu. Beni takip et. Evet. Yazdım. Gelsene Ecro. Kim geldi diye bakacağım. Aa, Doğa gelmiş. Tamam. Doğa okul arkadaşım bu arada arkadaşlar. Ecrin'le tanımıyorlar. Evin içinde mi? Yok ya. Değildir. Oyun merkezine gidelim. O gelir bir yerlerden çıkar. <laughs> Koş koş koş. Meko koş. Aa, Doğa buradaymış. Aa. Bu arada Ecrin'le Doğa tanışmıyor. Onları bir tanıştırayım. Hemen. Ha, tanışıyorlar. <laughs> Yok tanışmıyorlarmış falan. Ne Q'su ya arkadaş. Tanısınlar, ben burada rahat kalayım da. <coughs> Koş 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 koş.
Tanışın ya. <laughs> Sıkıldım ben. Beni de dinle Doğa. O da çekecek sanırım. Birazdan öyle düşünüyorum. Acaba Ece'nin kanalı var mıdır? Var mıdır ki? Var mıdır? Var mıdır? Lan binsene Ecro. <laughs> Sinir patlaması. Koş Mekko. Hadi bakalım. Oyun merkezine gidiyoruz. Her günümüzü sabitleri. İyi oldu. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Doğa o dans bende yok, yok. Hadi X-Ray Rice. X-Ray. Gelin. Arkadaşlar bu arada o arabayı ben bayıldım. Onunla yapacağım şimdi yarışma. Ne diyor? Bu mini oyun geçici olarak kullanıldığı için lütfen daha sonra. Ya neden? Küçük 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 küçük. Neden ya? Sinir patlaması yaşıyorum. <laughs> Hiç belli değil ama. Ağlıyorum ya. Neden? Şu an böyle olduğuma bakmayın ama üzüldüm gerçekten. Daha sabah aldım ben bunu. O zaman ben de bunu yaparım. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ha, ha. Hadi ya. Hadi ya. Hadi, hadi, hadi. Bing bing ba ba bing. Arkadaşlar istiyorsanız sadece bir günümüzü doğayla da geçirebiliriz bu arada. Ben bunu yaparken söyleyeyim. Ben bunu doğayla diyelim. Doğa burada bize sürpriz geldi ya. Gelemeyebilirdim. Ben burada bu arada bilerek öldüm şimdi. Çünkü yani arkadaşlarımı bekletmek istemem. Ama daha Doğa hala kıyafet değiştirmiş. Kız değiştirme. Madem biz de değiştirelim. Eteği önce mi yapsam? Yok. Kıyafet yapalım. Ben bulalım. Aynen orada. Kendime kendime. Ay kendime. <coughs> Yarım saat sonra. Eldiveni çıkartalım. Ama ben deli miyim ya? Genç olmamı ya. Allah Allah. Hepimizin altı aynı oldu. Ecro sen de şey yapsan olur mu? Üstünü. Hadi ya. Aferin Ecro. Aa, ayakkabıyı da aynı yaptı. Doğa, Doğa hiç uyumlu olmadık Doğa. Hadi, hadi. Tamamdır. Ben Doğa yok. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Burada ayarlamaya çalışıyorum ya. Ayarlamaya çalışma nedir ya? Yani onu kalsın, bir fotoğraf da çektirelim. Evet, çektik. Kırp kırp. Madem videoda olmasak bunu yine yapacaktım. Ama çok tatlı olduk. <laughs> Hadi kaydet. Kız. Heh, tamam. Yani başka dans yapıyorlarmış. Bang bang baba be, I wanna you baba be, tu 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 da da. Arkadaşlar ben bu dansın gerçek hayatta yüzümü göstermeden tabi yapmamı istiyorsanız bu arada videoma yani bayağı bir like gelmeli. Yani en fazla 30 beklerim ya. Çünkü gerçekten çok utandırıcı bir dansı var biraz. Yani ben utanıyorum. Neyse. <laughs> Bu arada bing bing haberiniz olsun. Hadi bakalım. Doğa sen de bir kıyafet değiştiremedin. He. Hadi ya. Oo, video bayağı eğlenceli. Neyse neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Elmas konmuş ama bir elmasımı harcayamam ben. Benim bir elmasım değerlidir. Çok tatlı ya. Doğa sana bir çarpacağım ha. Üstünü değiştir artık.
Bing bing ba ba bi, I wanna you ba ba bi, tu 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 da da. Ben bu dans 22 elmas bir de bu değil de. Şimdi yaptıkları biraz önce bende yok dediğim dans 22 elmas. 22. Benim yani 433 elmasım kalacak ha. Şimdi eşim bir yolluyormuşum, ben kaçıyormuşum. Kız kalsaydın ya. Hadi bakalım. Ya neden böyle ya? Neyse en azından geçici. Ya bizde hata olmuştur artık. Dövüyorum şu an. Kız da kız. Eşro sen de döv. Niye gülüyorsun kız? Ana bıçaklıyor. Ben de mi bıçaklasam? Ben de pompa alayım. Pompa pompa. Pompi pompi pom pom pom. Bak yapıyorum üstüne. Ne diyor ben? Ben ne kız? Ben şimdi short. Zaten ben de video çekiyorum. Arada hiçbir fark. <gasps> Tamam diyelim bakalım. Bing bing pa pa bi, I wanna you pa pa bi, da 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 da. Bye bye.